Merhaba, bugünkü videoda Apple Mail uygulamasında gönderilmemiş e-postaları nasıl görebileceğimizi inceleyeceğiz, çok basit. Öncelikle mail uygulamasını açıyoruz ve içeri girdikten sonra süreci tamamen görelim. Sağ altta yeni bir e-posta oluşturmak için dokunuyoruz ve bildiğiniz gibi burada alıcı, konu ve e-posta gövdesini yazabiliyoruz. Şimdi, bunu taslak olarak kaydetmek yani gönderilmemiş e-postalar klasöründe saklamak istiyorsak sol üstte Cancelar seçeneğine basıyoruz ve taslağı kaydet diyoruz. Kaydedildikten sonra tüm bu e-postalar sol üstteki ok işaretine dokunduğumuzda açılan ilk klasörde, yani Borradores klasöründe görünür. Bu klasöre dokunuyoruz ve burada gönderilmemiş tüm e-postaları buluyoruz, yani taslak olarak kaydedilmiş olanları. İstediğiniz herhangi birine dokunabilir, yazmaya devam edebilir ve sonrasında gönderebilirsiniz. Bu kadar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.